Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle <coughs> bugün arkadaşlar Minecraft kaldığından devam ediyoruz. Şimdiden videoyu beğenmeniz, bir de like atmayı, bir de bir de Instagram ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Bugün ne yapacağız? Bugün kafama göre takılsak mı? Bugün iş mi yapsak? Bilmiyorum. Öyle bir şey yapacağız kafamıza göre. Görün burada ekran bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkada bir arkada bir şey yapmıştık. Arkada bir genişletme yapmıştım. Şimdi bugün ne yaparım bilmiyorum. Ona göre bir şeyler yaparım. Şey yaparım. Madene mi gitsek diyecektim. İsterseniz bugün madene gideriz. Güzel bir maden falan kasarız. Diyelim size. Yani bugün güzel bir maden kasma benim için güzel olur. Diyelim. Değil mi? Şöyle biraz kazma yapayım.
Ana yemek yiyecek mi?
Yedik biz.
Yediniz. Ha, tamam.
Kapıyı da kapat. Pa
Güzel güzel. Evde mi koydun yemek
Biz koyduk ya. Aynen işte evet. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi şey yapalım. Güzel bir biraz da şey, bir tane de demir kazma yapacağım ben kendime. İki tane olsun demir kazma. Sıkıntı bizim için. Zaten şimdi biliyorsunuz ki şimdi demir avına çıkacağız. Orada sıkıntı olmayacak biz için. Demir bulmaz. Maden bulursak madene gideceğiz de. Heh. Yatak alalım kendimize. Şimdi bakalım nerede de maden vardı. Hadi evde maden olması lazımdır. Bakalım bugün maden ise bugün maden toplarız. Şöyle epey bir çekiyorum. Orta bölge bir bakmak lazım. Ne olur bilmiyorum. Burada lav var. Değil mi? Heh, orada ufak bir maden gözüküyor. Oradaki madene gidelim arkadaşlar. Bakın buradan ne çıkacak bu attığımıza. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi G T A hızlı bir şekilde devam diyorum. Kadın burada bir şey bitiyor, tamam demiyorum ya. Gidiyor bugün çünkü. İşte biliyorsun burada bir şey çek çekemiyorum çünkü.
Affedersiniz kusura bakmayın, onu bir türlü devam edemiyorum bu adam ki. Bittikten sonra başka oyuna çekeceğim. Belki şey çekerim, belki Buffet bir çekerim. beş çekerim belki. Belki Buffet bir çekerim. Belki iki çekerim. iki, beş çekerim. Belki korku oyunu çekmem. Belki Outlast çekmem. Yani arkadaşlar Outlast çekmem belki. Korku oyunu falan. Böyle güzel oyuna çekmeye devam edeceğim. Sizin huzurunda falan. Güzel biraz maden, biraz bir şeyler bulduk. Ne mutlu bize. Hadi bakalım devam edelim. Kaç dakika olur bilmiyorum. Ee, ne, ne kadar olursa biz için. Zaten burada bir şey koymam lazım. Burası bizim ev zaten. Ben, ben yani biri, biri bir şey koyacağım. dört dakika mı olmuş, ne güzel. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şey yapalım dedik. Burada bir tane fırın koyayım. Değil mi? Hazır on tane bir de biraz demir satalım arkadaşlar. Yeni bir varil yapalım. Gene şöyle varilden bir şey yapalım. İki tane var. Tamam, şunu şöyle bir koyalım. Gördüğünüz gibi uyumak lazım, yatakta uyuyalım arkadaşlar. Mesela uyumak lazım.
Ben yatağımı atlamıştım, ne olur olmaz. Yatağımıza yumruğa taşırız. Bir şey olursa falan taşırız. Öyle ufak biraz demir buldum ben. Demir yaparsınız arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Orası bizim çıkışımızmış. Tamam. Buradan bu taraftan geldik zaten biliyorsunuz. Bu taraftan gelmiştik. Sıkıntı yok dediğimiz için. Biraz ot, biraz şey nesinin biraz bu da bulmak lazım. Tam cennete gidelim. Bizlerle. Heh. Evet arkadaşlar, unutmayalım. Sizlerle işte bugün tarımda bakmam lazım. Tarımda idare edeceğiz. Böyle elimizden garip. Böyle elimizden garip bir şeyler yapacağız ki. Şunları bir kırabilsek. Şunları bir kıralım adam akıllı. O da bakalım. Gördüğünüz gibi üstümün doldu bile, ne, ne güzel. Üstümüz iki dakikada doldu. Heh. E sen ne gelsin ya? Heh, bir de o da örümcek var, ne güzel. Örümcek olması iyi. Burada bir de demir vardı. Nerede demir vardı ya? Heh. Orada bir demir varmış. Bir şuna bakalım. Bunu atalım, bu gerekli şimdi. Bir de arkadaşlar demir gerekli. Biliyorsunuz ki bize biraz demir gereklidir. Bize biraz demir gerekli. Tabi nerede bir şey yapacağız. Yapacağız ki. Belki kalkan falan yaparım. Öyle bir şey, tarzda bir şey yaparız ki.
Evet arkadaşlar. Öyle tarzı bir şeyler yapacağım ben. Siz meraklanmayın. Şimdi şu taşı da al bari. Şöyle bir çıkalım. Heh. Heh. Bizim burası mı? Bu da bir yerde lama mı yiyordum lan ben? Ya siz ne yapıyorsunuz da ya? Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz da ya? Ulan! Elinden çıkardı çift köylüsü buraya. Zümrüt istiyorsun. Şuraya bak arkadaş. Rezillik ya. Hadi çek köylüsünü. Ne var ya? Ya git işte ya. Ne var ya? Bas git şuradan. Seninle uğraşayım ben. Girmiş oraya. Bana artistlik yapıyor ya. Bana bir ada bakalım. Çekelim şunu. Hadi bakalım. Devam edelim. Ha bu lamayı nasıl ekledik acaba? Burak iyi bilir. Lan Burak. Evet arkadaşlar. Lamayı nasıl ekleriz? Ekleriz? Bilmiyorum da.
Gel bakayım. Eşek olsa iyiydi be. Arkadaşlar eşek olsa iyidir bizim için de. Eşeğimiz yok işte, katırımız yok. Şunu alın şöyle boş boş gözüm. Ondan sonra biraz ot toplayalım. Tarla için. Tarla ekmem lazım. Ha, evim nereden şurası. Hadi gel bakalım. Zaten bir evimiz zaten burası olduğu için sıkıntı yok bizim için. Şimdiden videoyu beğenmeyi için beğenirse çok da sevinirim. Şimdi ise hem Instagram'da hem Facebook hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sen kalıbı da inek. Sen kalıbı da arkadaşlar biliyorsun bir de, bir de, bir de tarım işimiz var bizim. Biliyorsunuz ki bir de biliyorsun bir de, bir de bizim tarım var bir de piyasada bizim. Biliyorsunuz ki biraz ot toplasak, biraz ot toplayalım şuradan tarım ekelim. Kimin tozunu büyütürsek evet, belki büyütürüz. Evet. Ha, şuna bir ot toplayalım. En madene gidelim. Şunu şöyle biraz toplayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz burada bir yerlerde kayıp olmuyorum. Hadi bakalım, devam edelim. Hadi bakalım. Zaten burasıymış. Ben uzağa gitmediğim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Öyle işte böyle devam ediyoruz. Böyle biraz da maden topladım. Biraz çiçekler falan topladık. Yani falan. Bu tür şeyler yapalım. Biz için gerekli.
Bizim için gerekli bir şeyler. Bizim için gerekli bir şeyler. Değil mi? Önce ben buraya güzel şeyler koydum. Bunlar ekinler büyüyor. Yakında bir şey de yapmam lazım. Ciddi de yapmam lazım. Ciddi bir şey de yapmadım. Ciddi Allah ne zaman yaparız bilmiyoruz. Evet. Öyle kafamıza göre bir şeyler yapıyoruz da. Ya kafamıza göre bir şeyler yapabiliyoruz. Ne yapıyoruz ki sanki? Kafamıza göre takılmıyor işte Minecraft'ın. Yani Minecraft'ta başka ne yaparsan ki? Şöyle güzel bir şöyle biraz. Şöyle güzel bir çıkalım bakalım. Yani şurayı ne yapsam? Şu bölgeyi ne yapsam acaba? Orada bir tane ufak bir ev mi yapsam acaba? İçine ne koysam? Ha, oraya ev mi yapsam böyle? İki, ikinci ev mi yapsam acaba orayı da? İkinci sandık mı koysam? Bazı şeyleri oraya mı koysam acaba? Bilmem. Ah. Bilmiyorum. Bazı şeyler yapacağım öyle. Yani ne yaparım bilmiyorum. Hmm, ne yaparız? Şimdi uyuyalım. Evet. Oltamız var mı bizim? Olta yok var mıydı ya? Ha, bize olta yoktu değil mi? Ya, yoktu bize ya. Yani köpekler. Au, köpekçikler. Ya şöyle biraz bakalım. Biraz şey buna gidelim. Bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Oyun bir çöktü diyelim. Çöktü geldim. Onu zaten videosunu kapatacağım. Ondan sonra videoyu güzel bir kapatacağım. İsterseniz kum alalım isterseniz. İsterseniz şöyle kum alalım. Yani işte böyle. Aha. Gel bakın Creeper. Niye patladın Creeper ya? Barut yapardık, şey, T N T falan yapardım ya. Ama zombiler geri satıyoruz orayı.
Öyle. Buraya ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Buraya ufak bir şeyler yaparım belki, oraya ev yaparım belki. İkinci bir evimiz olur. Belki sandık koyarım içine. Öyle bir şeyler yaparım. Kafamca bir şeyler takıyor zaten oraya. Ne yapalım? Ay senin Creeper çıktı. Tam yapıyordum, creeper patladı be. Arkadaşlar biz evimize gidelim. Yoksa creeper gene dibimize patlayacak. Biz bir gidelim, ondan sonra videodan sonlarım. Hayattan sonra sonları. En son ufak bir şey yaparım, ev yaparım belki oraya. Bilmiyorum, evim var da. Belki ev yaparım oraya. Bir şeyler yaparım öyle. Belki. Belki üçgen bir tapınak yaparım. Bir şey olmaz. Küçük bir tapınak yaparım belki oraya. Bir de dışı. Dedem yaparım bilmiyorum. Öyle bir şeyler yapacağım ben oraya. Bir yatalım.
Evet arkadaşlar, burada da şimdi
Evet arkadaşlar, burada da şimdi sonunda. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
şimdiden bir de like atmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın. Instagram, Facebook'tan takip etmeyi unutmayın.
Facebook'tan takip etmeyi.
İyi günler.